Merhabalar sevgili takipçilerim. Hepinize iyi geceler. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim. Bugün gündüz misafirlerim vardı. Ama maalesef çekemedim. İstemedikleri için. Ben de dedim akşam dedim açayım dedim. Takipçilerime bugün yaptıklarımı anlatayım dedim. Gece çayımı demleyeceğim şimdi. Bugün arkadaşlarım vardı. Ta çocukluktan arkadaşlarım oluyor. İlkokuldan beri arkadaşlarımdı. Oturduk, muhabbet ettik. Yedik, içtik. Çok güzel vakit geçirdik. Sonra gittiler işte. Ben de yattım biraz. Şimdi de gece çayımı demliyorum. Çay içeceğim. Sizler ne yapıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Ben de iyiyim öyle işte. Dediğim gibi bugün misafirlerim vardı. Oturduk beraber, muhabbet ettik. Dostluk güzel şey ya. Eski dostlarım, ta ilkokuldan beri hiç ayrılmadığımız dostlarım vardı. İki dostum vardı. Çok sevdiğim, kardeşim dediğim dostlarım vardı. Oturduk, muhabbet ettik. Kahvaltıya geldiler. Yedik, içtik. Kahve yaptım tabii ki. Kahve, sohbet, muhabbet derken öyle vakit geçti. Tabii ki istemediler çekmemi. Ben de o yüzden çekmedim bugün. Akşam dedim hadi dedim bir yayın açayım. Şimdi de sizlerleyim öyle. Çay keyfimle. Çayımı demliyorum gördüğünüz gibi orada. Altını yaktım. Birazdan içeceğiz inşallah. Evet, dumanı üstünde çayımız hazır. Şöyle göstereyim. Böyle. Gece çayımı demledim. Şöyle göstereyim. Çayım hazır. Şimdi koyup içeceğim inşallah. Şöyle. Koyalım. Çayımız hazır. Evet arkadaşlar, benden bu gecelik bu kadar. Bir sonraki yayında görüşürüz inşallah. Hepinize hayırlı geceler. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.